Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin on altı, ben Soner Kaya. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dün piyasada biliyorsunuz e, neredeyse tüm yetkililer konuştu ve Amerika'dan ekonomik görünüme dair Yellen'den açıklamalar, Draghi'den Avrupa'da ekonomik görünüme dair görüşler, yurt içinden Merkez Bankası Başkanı Çetinkaya'dan iktisadi e, açıklamalar diyelim ve I M F Başkanı Lagarde'dan küresel piyasalara ilişkin konulu açıklamalar. Diğer yandan OPEC toplantısı ve bölgesel F E D başkanlarının açıklamaları da vardı. Arada e, bayağı önemli fırsatlar yakaladık ve bunların bir kısmını değerlendirmeyi de başardık. Ekonomik veri e, arasında ise dayanıklı mal siparişleri beklentilere nazaran gerileme göstermezken çekirdek perakende satışlar yüzde sıfır nokta dört gerileme gösterdi. Ve açıklamalara baktığımızda Yellen faiz artırımı konusunda belirli bir takvim olmadığını, ancak istihdamdaki e, iyileşmenin sevindirici olduğunu ve önemli olan enflasyondaki anlamlı bir yükselişin olmadığına dair görüşleri ifade etti. Yine aslında kelimeleri e, cımbızla çıkartırsak faize hayır da demedi, evet de demedi. Zaten beklediğimiz bir e, açıklama türüydü. Draghi ise düşük faiz oranlarının uzun vadede sıkıntılı bir e, tabloya neden olduğunu ve piyasaların asıl riskleri arasında görülen Deutsche Bank'a dair görüş bildirmedi. Murat Çetinkaya Gıda Komitesi'nin gıda fiyatlarını istikrara kavuşturacağını ve ekonominin ilerleyen dönemlerinde yeniden ivme kazanacağını belirtti. Lagarde ise küresel piyasalarda belirsizliğin arttığını ve kırılganlığın yüksek olduğunu, piyasaların uzun süredir risk olarak görmediği Çin ekonomisinin büyümesini yüzde altı seviyelerinde zayıf kalacağını savundu. Bunun yanında günün en önemli gelişmesi de Cezayir'deki petrol zirvesiydi bildiğiniz gibi. İran ve Suudi Arabistan Doha'dan sonra bir kez daha bir araya geldi ve Doha görüşmelerinde masayı deviren Suudi Arabistan bu toplantıda diğer ülkelerin baskısıyla birlikte daha e, ılımlı yaklaştı ve Kasım ayında birliğin üretim kapasitesini düşürme e, kararına uyacağını sözünü verdi. Teklif ev sahibi Cezayir'den gelmişti ve OPEC'in petrol üretimini yedi yüz doksan bin varil azaltmak için Kasım'da tekrar bir araya geleceği bildirildi. E, işin enteresan tarafı İran'ın da buna uyacağıyla ilgili bir açıklama yapmış olduğunu görüyoruz. E, şimdi işte bu petrol fiyatları için bir tırmanış başlayabilir değerli yatırımcılar. Tabii İran'dan yine bunu e, yalanlayıcı bir açıklama gelmezse bunu da antiparantez ekleyelim. Libya, Nijerya ve İran'ın üretim artırma planları düşünüldüğünde Suudi Arabistan üzerinde ciddi bir üretim azaltma baskısı var. Petrol fiyatları ise OPEC'in piyasadaki arz fazlasını törpülemek için e, biliyorsunuz E, anlaşmanın e, ortaya çıkmasıyla veyahut da ortaya çıktı demeyeyim, deklare edilmesiyle diyelim, e, yükselişe geçti. Aksine açıklamalar gelmediği müddetçe fiyatlamalar tekrar elli dolar testi gündeme gelebilir değerli yatırımcılar. Tabii buna e, Amerika'dan gelen eksi stokların da çok büyük destek verdiğini unutmayalım. Hatta bence e, fitili ateşleyen o oldu değerli yatırımcılar ve biz e, bununla birlikte gerçekten önemli avantajlı işlemler de yaptık e, gruptaki değerli yatırımcılarımızla birlikte. Euro dolara baktığımızda geride kalan günde Amerika cephesinden önemli açıklamalar takip edilmişti. San Francisco Fed Başkanı Williams faiz arttırımının toparlanan Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi için bir risk ifade etmediğini söyledi. Williams e, harekette e, faiz arttırımına gecikilmesinin daha da büyük bir risk oluştuğunu ifade etti. Yani faiz lehinde açıklamalarda bulundu. bir on iki elli bir on iki aralığında çok sıkışan paritede kırılmanın yaşanması yeni yönü belirleyecek ve bir on iki seksen bir on üç seviyeleri yükseliş hareketinin karşılaşacağı ilk direnç seviyeleri olarak düşünülebilir. Ancak bunun üzerine bugün yine e, Almanya'dan gelen işsizlik verileri de e, negatif bir sonuçla geldi. Yani Euro'ya bir destek verecek e, veriler bir türlü ele geçmiyor değerli yatırımcılar. O nedenle yönümüzün aşağı doğru olmasını düşünüyoruz. Euro dolarda geri çekilmelerde bir on ikinin altında bir on bin seksen, bir on bir elli seviyeleri takip edilecek. Gün içerisinde fiyatlamaların etkileneceği gelişmeler Amerika tarafından açıklanacak olan e, gelişmeler olacak, veriler olacak. Büyüme rakamlarını takip edecek e, ikinci çeyrek beklentileri, gayri safi milli hasılası, Amerika Birleşik Devletleri'nin dış ticaret dengesini Amerika'nın ve Fed üyelerinden gelecek açıklamalar da var. Birazdan ekonomik takvimde o programla ilgili size detayları da bu video bitmeden aktarmaya çalışacağım değerli yatırımcılar. Dolar Türk lirasına bakalım. E, Moody's sonrası kurda yukarı yönlü gitme isteği devam ediyor ve dün içeride Çetinkaya'nın Sanayi Odası meclis toplantısında yaptığı konuşma vardı. Çetinkaya son e, çeyrekten itibaren toparlanmanın başlamasını beklediklerini, turizm gelirlerindeki düşüşün kısa vade ve ekonomiye ivme kaybettirdiğini ifade etti ve Gıda Komitesi'nin yeniden yapılandırılmasının enflasyon ile mücadeledeki kararlılığı yansıttığını söyledi. Tabii bunlar iyi destek verici açıklamalar, ümit verici açıklamalar. Bunu da söylemek lazım. Kura baktığımızda iki doksan altı elli, iki doksan yedi bölgesinin e, üzerinde yükseliş devam edebilir ve yukarıda ise iki doksan sekiz altmış bölgesinin üzerinde iki doksan dokuz elli ve üç bölgesi çok yakında görülebilecek. Endekste ise tepki alımları zayıf bir şekilde devam ediyor. E, yabancılardan ziyade yurt içi alımlar söz konusu. BIST yüzde yetmiş yedi bin beş yüz yetmiş sekiz bin bölgesi direnç. Bu seviyeden gelebilecek satışlarla birlikte yetmiş altı bin ve yetmiş beş bin seviyeleri görülebilecek. Bugün e, yurt içinde yabancı turist girişi, Amerika'da ise e, büyüme rakamları açıklanacak. Yabancı turist girişi maalesef eksi e, olarak açıklandı değerli yatırımcılar. Bunun da detaylarını biraz sonra vereceğim. Evet, sterlin dolara baktığımızda İngiltere Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Şafik, ekonomik faaliyetlerdeki yavaşlamanın daha zararlı bir hal almaması için ek parasal e, teşviklerin gerekli olabileceğini belirtti. Bunun yanında parasal genişleme verilere bağlı olarak gerektiğinde üç Kasım'daki toplantıya dahi yapılabileceğini ifade etti.
Ve e, Maliye Bakanı e, Philip Hammond da yirmi üç Kasım'da açıklayacağı mali politika ile ilgili önlemlerin beklenemeyeceğini e, söyledi. Bugün ise Amerika Birleşik Devletleri tarafında veri açısından çok yoğun. Biraz önce belirttiğim gibi Amerika Birleşik Devletleri ikinci çeyrek büyüme verisi nihai rakamları, Ağustos ayı askıda konut satışları ve bu hafta işsizlik haklarından yararlanmak için başvuranların sayısı açıklanıyor. Bundan mada Fed Başkanı Yellen, Kansas City Fed Başkanı Esther George'un Fed Yönetim Kurulu üyesi Powell'ın akşam saatinde yapacakları açıklamalar para politikasına değinip değinmeyecekleri ise merak konusu. Teknik görünüme baktığımızda ise bir yirmi dokuz elli desteğini test eden parite gelen alımlar ile birlikte yükselişe geçerek bir otuz bir direncini test etmeye hazırlandı. Bu seviyenin üzerinde kalınması başarılabilirse bir otuz bir elli ve bir otuz bir seksen seviyeleri gündeme gelebilir ama yine söylüyorum, Amerikan verileri bunda çok etkili olacak. Eğer veriler beklenenden iyi gelirse artık yönümüz yine bir otuzun altı olabilir. bir yirmi dokuz elliye kadar sarkmalar beklenir. Brent petrole bakalım. E, petrolde son günlerde yaşanan fiyat sıkışması dünkü OPEC toplantısı ve stok verilerinden sonra e, rahatladı diyelim ve resmi olmayan görüş sonrası hiçbir ülke açıklamada bulunmazken delegelerden edinilen bilgiler var. Cezayir'in birliği üretim ve yükü otuz iki buçuk milyon varilde sabitleme konusunda ikna ettiği belirtildi Suudileri. Ülkeler Kasım ayındaki OPEC Bakanlar toplantısına konuyu tekrardan ele almak üzere Cezayir'den ayrıldılar. Ayrıca İran'ın da buna okey verdiği ile ilgili bir e, haber yansıtıldı ve bu e, yayıldı kısa sürede. Bu da olumlu katkı yapacaktır fiyatlara. Kasım ayındaki toplantıya kadar anlaşmanın detayları daha da netleşir. Hangi ülkenin üretimi ne kadar azaltacağı ise toplantının en zorlu kısmı. Teknik olarak toplantı sonuna doğru yükselen Brent petrolün gün içerisinde kırk dokuz seviyesinin üzerinde kalması elli dolar seviyesinin test edilmesini sağlayacaktır. Hareketlilik elli doların üzerinde devam ederse elli nokta elli ve elli bir nokta yirmi seviyeleri hedefte olacak Brent petrol için. Geri çekilmeler ve kar realizasyonlarıyla birlikte de kırk dokuz ve kırk sekiz altmış aşağıda da bizi bekleyen destekler olacak petrolde. Sarı belaya baktığımızda geride kalan günle birlikte Amerika'da dayanıklı mal siparişleri açıklanmıştı ve beklentinin iyimser bir şekilde önceki aya kıyasla değişimin görülmediği verinin yanında çekirdek rakamlarda beklentiler karşılandı. Gün içerisinde altının yönü e, Amerika'nın e, verilerine e, endeksli diyebiliriz. Dolar endeksinin doksan beş seviyesinde kalıcı olması altında satış baskısını ağırlaştırıyor. E, ve bu görünümün korunması altındaki baskıyı önce bin üç yüz yirmi doların altına, ardından bin üç yüz on dolara kadar getirecek gibi görünüyor. Kritik seviye ise bin üç yüz altı. Bu seviye kırılmadıkça e, altının toparlanması için her zaman ümit var söyleyelim. bin üç yüz altı çok önemli bir seviye değerli yatırımcılar. Yükseliş hareketinin yoluna devam etmesi içinse bin üç yüz otuz doların yeniden üzerinde kalınması ve bin üç yüz kırk üçe ulaşılması yeterli olacak. Altın alıcılarının tekrar devreye girmesini sağlayacaktır değerli yatırımcılar. Evet, dediğimiz gibi e, bültenin sonunda size e, vereceğim bilgiler var demiştim. Ekonomik takvimle ilgili hatırlatmalar, onları tekrar e, sırası gelmişken yapalım. Bugün o on bir sularında e, Almanya'dan işsizlik oran değişimi geldi. Eksi beş bin beklenirken artı bin, yani işsizlik arttı değerli yatırımcılar. Almanya işsizlik oranı altı nokta bir, e, şu anda yüzde altı nokta bir e, ve e, Eylül ayında iki nokta yedi yüz milyondan bahsediliyor işsizlik oranında ki e, mevsimsel olarak, olarak iki nokta altı yüzdü, e, yüz binlik e, artış var değerli yatırımcılar. Ve İngiltere'den veriler var. Bu arada e, Türkiye'mizden yabancı turist girişi yıllık yüzde eksi otuz sekize yükseldi. Yüzde eksi otuz sekize yükseldi maalesef yabancı girişi. Ve İngiltere Merkez Bankası tüketici e, verileri iyi geldi. G B P ile alakalı veriler iyi geldi. E, o nedenle yaklaşık e, diyebiliriz ki beş on dakika olmadı. Bu videoyu izlerken belki yirmi dakika olmuş olacak maksimum. E, yani sterlinde bir toparlanma baş gösterebilir. O, o nedenle yapacağınız kısa işlemlerle bunu paraya döndürebilirsiniz. Turbolarda özellikle. Yaklaşık şu konuşmamdan yirmi üç dakika sonra da Avrupa'dan işletme tüketici anketi, işletme ortamı tüketici güveni gelecek. Bunlar önemlisiz veriler diyebiliriz. Çok önemli değil. Yine İtalya'dan gelecek olan veriler çok etkili olmaz. Hazine bonosu var bugün, ihale var İtalya'da. Yalnız saat on beş önemli. Saat on beşte Almanya Tüketici Fiyat Endeksi gelecek değerli yatırımcılar. Almanya e, Harmonize Tüketici Fiyat Endeksi de onun arkasından gelecek, daha az önemli. Beklenti yüzde sıfır artı veya eksi gelmesi euro dolar paritesini etkiler. Ve e, on beş otuzda yani Alman verilerinden yarım saat sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Çok önemli. Beklenti yüzde bir nokta üç. Bunun üzerinde bir e, veri e, doların güçlenmesini ve yükselmesini e, sağlayacaktır. Ve e, fiyat endeksi yine e, gayri safi milli hasılaya bağlı olarak iki nokta üç yüzde ile beklentide. O da önemli veri on beş otuzda. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklenti iki yüz altmış bin değerli yatırımcılar. Geçen dönem iki yüz elli iki binle güzel bir rakam yakalamıştı. iki yüz altmış bin beklenti var. Bunun altında kalırsa gerçekten dolar için e, önemli bir atak başlar. Ve e, bunlarla beraber on beş otuz bittikten sonra yaklaşık yirmi dakika sonra F O M C üyesi Lockhart konuşacak ve ardından Merkez Bankası rezervleri açıklanacak. Ardından saat on yedide e, yine e, Powell konuşacak. O da F O M C üyesi değerli yatırımcılar. Ve ardından e, on yedide askıdaki son, konut satışları yüzde üç, sıfır nokta üç olarak bekleniyor. Binde üç olarak bekleniyor. Askıdaki konut satışları endeksi e, çok önemli bir veridir ve direkt dolara, e, dolara etki eder değerli yatırımcılar. Ve e, ondan sonra bir ara vereceğiz doğalgaz stoklarından itibaren. Doğalgaz stokları da saat on yedi otuzda. yirmi birde Kaşkar konuşacak F O M C üyesi kendisi ve yirmi üçte gece Yellen'de noktayı koyacak, tahmin ediyorum önemli bir konuşma yapacak. Ardından F O M C üyesi George'un konuşması olacaksa da e, Yellen'den sonra çok çok önemli değil. Yellen'in dediklerini e, takip edecek bütün dünya değerli yatırımcılar. Bu saatlerde eğer uyanıksanız, bu saatlerde eğer platform karşısındaysanız yapabileceğiniz e, mutlaka işlemler olacaktır. E, gelecek rüzgara göre, doların yönüne göre işlemler açarak para kazanabilirsiniz değerli yatırımcılar. Evet, e, baktığımız zaman haberlere de e, Türkiye'den gıda fiyatları için müdahale mekanizmaları e, haberini vermiştim zaten açıklamamda. Ve e, El Eryan Deutsche Bank Avrupalı yatırımcılara ne anlatıyor e, diye bir serzenişte bulundu. Dolar iki doksan dokuzu test etti. Dün söylemiştim bunun olacağını ve yaptı. Ekonomik güven endeksi Eylül'de yüzde yirmi nokta sekiz arttı e, ve gelişen ülke varlıkları OPEC anlaşmasıyla yükseliyor. OPEC'in e, verdiği olumlu mesajlar bütün e, borsalara ve gelişmekte olan ülke para birimlerine yarayacak, onu söyleyelim. Fed'in faiz arttırımına gitmemesi bir e, sıkıntı ve gizem. Bunu söyleyen de Plosser hiç de değil. Her zaman yaptıkları şey değerli yatırımcılar. E, Westpac ve B N P Paribas'a göre Fed dolar için daha şahin olmalı. Suudi Arabistan yüksek petrol fiyatlarını seçti, bir haber bu da Bloomberg'ten. Küresel piyasalar OPEC kararından destek buldu. Goldman, OPEC anlaşması petrol fiyatlarını on dolar kadar arttırabilir tahmininde bulundu ve Draghi, Deutsche Bank'taki sorunlardan e, <laughs> Avrupa Merkez Bankası sorumlu değil. Sorumlu değil ama sorunlu olacak. Yani e, sorumlu olmak tabii ki e, önemli bir kelime ama sorun da önemli bir kelime. Siz sorumlu değilsiniz ama eğer Deutsche Bank çökerse Avrupa topluluğunu ayakta tutan e, Almanya ve Almanya'nın en büyük bankasından bahsediyoruz. Bilmiyorum bu kadar rahat açıklamalar neye dayanılarak yapılıyor ama sıkıntı olacağı aşikar. Evet değerli yatırımcılar, e, dediğimiz gibi ay sonundayız. Bugün ayın yirmi dokuzu. Önemli fırsatlar var, önemli açıklamalar var, önemli veriler var. Lütfen hesaplarınızı fonlayarak bu verilere kadar, bu haberlere ve konuşmalara kadar hazırlıklı olun ve e, kazanabilme ihtimaliniz olan birkaç pozisyondan e, mahrum kalmayın. Bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler efendim.